Herkese selamlar dostlar. Bugün Football Manager iki bin yirmi üçte Fenerbahçe'yi şampiyon yapan taktiği inceleyeceğiz. Çok güzel bir taktik oldu. Tabii Fenerbahçe'nin kadrosu çok çok iyi olduğu için yirmi üçte e, şampiyon yapmak pek de çok çok zor olmadı açıkçası. Şimdi taktiğin içeriğine geçeceğiz ama öncelikle bir istatistiklerimize bir bakalım. Ligde en çok gol atan takım olmuşuz seksen yedi golle ve en az gol yiyen takımız. Yani bu demek oluyor ki takımımız hem çok gol atıyor, aynı zamanda en az, yani çok az gol yiyor. Baktığımızda biraz fazla sarı kart görmüşüz. Hani kırmızı kartımız düşük ama fazlasıyla bir sarı kart söz konusu. Tabi burada en çok dikkatimizi çeken ise altmış üç gol atarak, yani tüm kulvarlarda altmış üç gol atan Joao Pedro oluyor. Muazzam bir performans sergiledi ve aynı zamanda gerçekten bir joker oyuncu olarak oynayan, bizim e, ipten alan ya da o savunma hücum bağlantısını kuran İrfan Can Kahveci oldu. Şimdi bir öncelikle lig tablosuna bir göz atmak istiyorum. Biz öncelikle Galatasaray'la e, bir şampiyonluk mücadelesine girdik. Buraya baktığımızda otuz altı maçta otuz galibiyet, dört beraberlik ve sadece iki mağlubiyet almışız. seksen yedi gol atmışız, yirmi yedi gol yemişiz, altmış averajla doksan, doksan dört puanla şampiyon olmuşuz. Muazzam performans. Tabii çok çok daha iyi olabilirdi ama ilk e, taktik denememizde güzel bir sonuç aldık ve bunun daha da önemlisi Avrupa Ligi'nde çok güzel gidiyorduk ama grupları geçtik, akabinde e, önelememizi geçtik. Ta ki Manchester United'la karşılaşıncaya kadar. Manchester United'da da aslında güzel performans, ort-, oyun ortaya koyduk ama maalesef şans yanımızda değildi. Tabii e, son bir vuruşlarda bizden çok çok daha iyi. Ve şimdi fikstüre bir bakalım. Şimdi Dinamo Kiev'i burada beş bir mağlup ettik. Akabinde geldik berabere kalarak üçüncü ön eleme turuna doğru ilerledik. Orada mağlup olarak Avrupa Ligi gruplarında B grubuna yerleştik. Burada Roma'nın ardından ikinci olarak tamamladık. İlk maçta Nantes'le berabere kaldık ve geldik Roma'yı iki bir mağlup ettik. Kendi evimizde deplasmana gittik. Gent'te orada bir e, şey oldu. Beraberlik oldu ama olsun. Sonra geldik Gent'e acısını çıkarttık. üç sıfır mağlup ettik. Roma'da mağlup olduk. Geldik Nantes'i burada e, iki bir mağlup ettik ve burada bir tanıdık isim var. Mustafa Muhammed atmış Nantes'in golünü. Şimdi geliyoruz E, asıl can alıcı noktaya. İkinci olduğumuz için B L M turu oynadık. Burada da Eintracht Frankfurt'u totalde üç iki mağlup ederek turu atlamışız ve işte dananın kuyruğu aslında burada son on altıda koptu. Baktığımızda burada totalde dört üç mağlup olduk. Kıl payı kaçırdık aslında. Güzel performans sergiledik ama şans yanımızda değildi. Kıl payı e, son on altıyı da kaçırdık. Belki çok çok daha iyi yerlere gidecektik, bilemiyoruz. Tabi burada baktığımızda Benfica ve Inter aynı zamanda seviye, yani zorlu rakipler vardı ama biz ilk başlarda biraz e, zor rakiple Manchester United'da karşılaştık. Onun dışında Çok daha güzel sonuçlar olabilirdi ama olsun. Ligde yaptıklarımızı görüyorsunuz. Taktik Avrupa'da da başarılıydı ama Manchester United'ı e, şansında yardımı olsaydı çok çok güzel e, sonuçlar alacaktık. Şimdi hızlı bir şekilde F M yirmi üçün ilk Fenerbahçe taktiğine geçelim. Evet, taktiğimize baktığımızda üçlü savunma görüyorsunuz. Şöyle oyun bize diyor ki beş üç şeklinde formasyon belirlemiş ama şöyle diyebiliriz buna üç beş iki olabilir ya da ne bileyim üç üç iki iki şeklinde de söyleyebiliriz ama totalde yani genel olarak baktığımızda üçlü savunmayla çıktık. Kalede Altay, Juan Perez'i pasör stoper olarak savunmanın sağına koydum. Solda Salah'ı ve merkezde çakılı stoper kesici rolünde Serdar Aziz'i kullandım. Hem yerli kontenjanından ötürü aynı zamanda çakılı kesici rolünü Serdar Aziz çok güzel oynadığı için ben de o merkezde bir e, çakılı stoper kullanmak istedim. Hem sağda bir pasör, iki tane pasör stoper aslında bizim için yeterliydi. Bir de ortada sert savunma oyuncusu bizim için çok çok daha iyi olacaktı. Burada aslında bir Kim Min-jae olsaydı tadından yenmezdi aslında. Önlerinde bir savaşçı orta saha istedim çünkü biraz sert oyun olmasını, e, savunmadaki sertliği, özellikle orta sahadaki özür diliyorum sertliği sağlamasını istiyordum. Burada bizim işimizi aslında gel gelip bakıyoruz burada. Arao çok güzel gördü. E, Crespo'yu kullanmak istedim burada aslında ama Crespo'yu daha çok hücumda da kullanmak istediğim için iki yönlü olarak kullandım. Orada fazla Crespo güzel performans sergilemedi genel olarak totale baktığımızda ama e, skor anlamında olsun. E, bakıyoruz İrfan Can bizim için e, bu sezonu ipten alan oyunculardan biridir. Muazzam profil zaten üst seviye, aynı şekilde performansı da o şekildeydi. Baktığımızda elli dört karşılaşmada on dört gol on yedi asistle e, merkezdeki o yönetici e, oyun kurucu rolünü çok güzel e, oynattı kendisi ve geliyoruz Crespo'ya. Crespo'ya baktığımızda e, elli üç karşılaşmada üç gol on asistle oynamış. Yani iki yönlü kullandık. Tabi bitiricilik aslında ortalamadaydı. Zihinseli vesaire fena da değildi. Takım oyunu zaten üst düzey. E, hücumda daha fazla kullanmak istedim ama maalesef başarılı olamadık. Şöyle markajı çok çok düşük olduğu için ben orada Willian Arao'yu kullandım. Çünkü buraya baktığımızda Arao daha çok savunmatif bir oyuncu olduğu için burada kendisini kullandık. Güzel performans sergiledi. Baktığımızda kendisi de elli iki karşılaşmada sekiz asist üç gol ile oynadı. Savaşçı orta, orta saha olmasına rağmen orta sahamız bu şekildeydi. Kanat bekleri kullandık. Özel talimat verdim. Burada elli bir maçta üç gol on bir asist oynadı Osayi Samuel. Onlara bireysel talimat verdim. Aynı şekilde açıklama kısmına taktiğin linkini koyacağım. Oradan erişebilirsiniz. Ferdi'ye baktığımızda ise Ferdi elli dört karşılaşmada dört gol on üç, on üç asistle oynamış. Totalde on yedi gole direkt katkı sağlamış. Ve burada e, hücumda şöyle bir şey denedik. Forvet attığımızda çift forvet oynadık. Çalışkan forvet destekte Batshuayi kullandım. Şimdi destek vermemdeki en büyük etkenlerden biri Batshuayi'nin bitiriciliği düşük olduğu için onu daha çok birebir pozisyonlara, teke tek pozisyonlara bırakmadan daha çok yanındaki partnerine daha çok pozisyon üretebilmesi, ona daha çok alan açması için biz burada Batshuayi'yi kullandık. Nitekim çok çok güzel de işler yaptı. Baktığımızda elli iki maçta, totalde elli üç maçta on altı gol on bir asist oynadı. Yani partnerine hem e, alan açtı, orta sahaya gelip top aldı etti. Bu bağlamda istediğimizi çok çok iyi yaptı ve burada açtığı boşluklarla birlikte Joao Pedro ise muazzam performans sergiledi. elli beş karşılaşmada altmış üç gol altı asist oynadı. Yani Joao Pedro'yu muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yaratıcı forvet rolünde kullanırsanız harikulade işler yapacaktır. Taktiğimiz bu şekilde, ilk on biri bu şekilde dizdik. Şimdi oyun anlayışımıza gelelim. Biz neler yapmışız abi? Şimdi oyun anlayışımızı biz hücum ağırlıktan yana kullanmışız ve topa sahipken demişiz ki abi dar oynayın. Yani birbirinize yakın olun. Çok çok yüksek tempoda oynayalım. Yüksek tempoda oynayalım. Kısa pas yapalım pas şeklimize. Koşu yoluna pas, rakip ceza alanında paslaşarak gir dedik. Ve defanstan kısa pasla çık dedik. Çünkü pasör stoperlerimiz var ve kısa top oynamak istiyoruz. Merkezde kalabalık olduğumuz için göbekten oynadık ve soldan ve sağdan içe giderene pas at dedik. Çünkü keza kanatlarımız olmadığı için böyle bir e, taktik anlayışını e, izledik. Karşı pres, kontra atağa kalk dedik ve e, kalecimiz Altay'ın ayakla iyi oynaması, elinden daha iyi olduğu için ayakla oyna dedik ve kısa oyna dedik ve topu stoperlere ver dedik. Şimdi geliyoruz bu tarafa. Savunma hattımızı ve hücum hattımızı bir tık öne çıkarttık. Bu bağlamda geldik, dedik ki pres şiddetimiz full olacak. Rakip kaleci top çıkartırken defansa baskı yapacağız. Şimdi yeni gelenlerden bir tanesi de savunma hattı. Şimdi, şimdi Step Up More'da şöyle bir şeymiş. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Buraya baktığımızda Step Up More diyor ki savunma hattınız hücuma, yani orta sahaya daha yakın olsun. Yani bizim istediğimiz aslında bu uyuyordu. Neydi bizim amacımız? Savunma oyuncularımız, özellikle pasörlerimizin oyuna daha çok e, katkı sağlamaları, oyunun içinde daha çok olmalarıydı. Bu bağlamda Step Up More diyerek biz onları orta sahaya daha da yakınlaştırdık. Şimdi diyoruz ki pressing trap dedik. Burada şöyle bir olay mevcut. Şimdi e, oyuncuları daha çok aslında bu şey gibi ya, savunmanın e, dar oynat geniş oynat mevzusuna dönüyor. Yani bu traps inside dediğimizde merkezden bir savunma yapacağız. Bu bağlamda oyuncuları biraz e, rakip oyuncuları kanatlardan gelmeye e, yönlendireceğiz. Bu bağlamda fazlasıyla orta ve çeşitli geniş oyunlarla karşı karşıya kalacaktık. Ben burada trap outside dediğim için şöyle bir şey düşündüm. Şimdi geniş oynattım savunmamızı. Zira merkezimiz kalabalık olduğunu düşündüm. Yani kenardan gelecek tehditlere karşı geniş oynayarak böyle bir e, tedbir aldım. Merkezde kalabalık olduğumuz için de merkezimizden fazla sorun olmayacağını düşündüm. Nitekim bu taktiğimizde savunmada çok çok fazlasıyla faydasını görmüş olduk. Totalde yüz yirmi dört gol attı bu taktik. Muazzam bir taktik oldu gerçekten. F M yirmi üçün ilk en güzel taktiği diyebilirim.
E, dediğim gibi açıklama kısmında bu taktiğin linkini göreceksiniz. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Fazlasıyla ileride Football Manager iki bin yirmi üçün taktik videoları vesaire kariyerler hepsi gelecek. Zira iki bin yirmi ikide olduğu gibi aynı şekilde yirmi üçte de Football Manager içeriklerime devam edeceğim. Güzel bir videoydu. Dediğim gibi beğenip abone olursanız beni daha çok yeni içeriklere teşvik etmiş olursunuz efendim. Görüşmek dileğiyle. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.